Milli Eğitim Bakanlığı ve Google işbirliği ile hazırlanmış olan Flutter ile mobil uygulama geliştirme kursuna hoş geldiniz. Bu eğitim boyunca size eğitmenlik ediyor olacağım. Ben Engin Demiro. Bugüne kadar verdiğim eğitimler ve danışmanlıklar sonucunda edindiğim tecrübeleri bu eğitimde size aktarıyor olacağım. Şimdi size Flutter'ın ne olduğunu kısaca anlatıp sonrasında Flutter ile ilk uygulamamızı yapıyor olacağız. Mobil geliştirme platformlarını düşündüğümüz zaman ikiye ayırabiliriz. Native platform ve cross platformda uygulama geliştirmek. Flutter, cross platformda uygulama geliştirmeye bir örnektir. Cross platformdan kastımız şudur. Siz sadece Flutter'da bir kod yazarak hem Android için hem de diğer platformlar için uygulama geliştirmiş oluyorsunuz. Bu bakımdan tek kodla birden fazla platforma uygulama geliştirmek sizin için hem zaman hem de maliyet kazancı anlamına gelmektedir. Native platform ise sadece ilgili platformda uygulama geliştirmektir. Örneğin Kotlin'le geliştirdiğiniz bir uygulama native platforma bir örnektir. Kotlin'de geliştirdiğiniz uygulama sadece Android cihazlarda çalışabilmektedir. Bugüne kadar native platformların cross platformlar üzerinde büyük bir avantajı vardı. O da performans. Flutter ile bu performans kaybı ortadan kaldırılmıştır. Yani sizin Kotlin'de geliştirdiğiniz uygulamanın performansını Flutter'da da yakalayabiliyorsunuz. Bu bakımdan Flutter sektörde bugünlerde en yoğun kullanılan ve popülaritesi en çok artan cross platform uygulamalarından biridir. Şimdi Android Studio'da bir Flutter uygulaması nasıl başlatılır ve yazılır, bunu göstermeye çalışacağım. Tabii ki eğitim içerisinde biz size Android Studio'nun nasıl kurulduğunu, Flutter'ın Android Studio'da nasıl aktifleştirildiğini gösteriyor olacağız. Ama bu videoda amacım size hızlı bir şekilde bir Flutter uygulaması göstermek olacak. Bu noktada Android Studio'nuzu açtığınız zaman File menüsünde New Flutter Project ile olaya başlıyoruz. Burada Flutter Application'ı seçtikten sonra Next butonuna basıyoruz. Projemize bir isim veriyoruz burada. Flutter alt çizgi app şeklinde vermiş. Yine eğitimimiz içerisinde size bu isimlendirme standartlarını da anlatıyor olacağız.
Örneğimiz Flutter alt çizgi first alt çizgi project olacak. Özellikle yazılım geliştirme ortamlarında genel olarak dil seçimi İngilizcedir. O yüzden biz de konuları öğrenene kadar belli noktada Türkçe kullanıyor olacağız. Fakat sonrasında isimlendirmeleri İngilizceye geçiriyor olacağız. Yine eğitimimiz içerisinde size göstereceğimiz Flutter S D K denilen Software Development Kit, yani yazılım geliştirme kitinin Flutter'la ilgili olan yolunu burada göstermemiz gerekiyor. Proje lokasyonu olarak da ben C dizinin altına oluşturmuşum ama siz istediğiniz yerde bir klasör oluşturarak projelerinizi oraya ekleyebiliyorsunuz. Description, yani projenin tanımının yapıldığı yerde ise projeyi anlatmaya yönelik ifadeler kullanabilirsiniz. Buradaki ifade bizim için zaten yeterli. A new Flutter Application, yani yeni bir Flutter uygulaması. Buradaki yazılan ifade bizim için programsal anlamda bir ifade, bir anlam ifade etmiyor. Next butonuna basıyorum ve buraya geldim. Burada örneğin sizin şirketinizin ismi veya projenin ismi Flutter paketlerimizin gruplanması için kullanılacaktır. Yine siz burada istediğiniz gibi bir isimlendirme kullanabilirsiniz. Örneğin map nokta com diyerek böyle bir domain oluşturabilirsiniz. Tabii ki yine eğitimimiz içerisinde bunları konuşuyor olacağız. Akabinde Finish butonuna basarak ilk Flutter uygulamamızı başlatmış oluyoruz. Bu bilgisayarınızın konfigürasyonuna göre, donanımsal gücüne göre bunun oluşturulması biraz vakit alabilir. Bu noktada bana şöyle bir soru soruyor. Ben bunu yeni bir Android Studio ekranında mı açayım yoksa bu ekranda mı açayım şeklinde bir soru soruyor. This window diyerek bunu bu ekranda açabiliriz. Buraya geldiğimiz zaman bize ilk Flutter uygulaması ile ilgili ekranı gösteriyor gördüğünüz üzere. Bizim için örnek kodlar koyulmuş durumda.
Sol tarafta Flutter First Project klasörünün altında bizim projemizle ilgili bütün klasörleri ve dosyaları görebiliyor olacak, görebileceksiniz. Bu noktada şöyle şuraya geldiğimiz zaman bu kodları ben çalıştırmak istiyorum. Bu noktada şöyle ki şurada No Devices yazan yerde yine eğitimde sizi yönlendireceğimiz şekilde bir emülatör kullanıyor olacağız. Çünkü yazdığımız kodların mobil uygulamada nasıl göründüğünü test etmemiz gerekmekte. Ben bunu seçerek emülatörümü başlatıyorum. Bu aslında bir akıllı telefonu e, emüle eden, yani onu simüle eden bir ortamdır. Burada şuradaki yeşil tuşa bastığımız zaman bu Run tuşudur. Shift F on'la da bunu çalıştırabilirsiniz. Uygulamamızı bizim için çalıştıracak ve onu emülatörde gösterecektir. Yine bunun çalışması bilgisayarınızın konfigürasyonuna göre uzun sürebilir. Bu noktada e, tereddüt etmeyin. E, birkaç dakikada geçse çalışacaktır. Şimdi uygulamamız açıldı ve biz bu uygulamada Run tuşuna bastığımız için bu uygulamamızı biz herhangi bir şey yapmadan direkt olarak emülatörümüzün içerisinde açtı. Burada basit bir sayaç uygulanmış. Yani şuradaki artı tuşuna bastığımız zaman her bastığımızda bir bir artan bir ortamla karşı karşıyayız. Yine dediğim gibi burada telefonunuzu, akıllı telefonunuzu, tabletinizi simüle ettiği için o akıllı telefondaki bütün davranışları gösterecektir. Flutter uygulamaları Dart diliyle yazılır. Dart dili yine Google tarafından geliştirilmiş bir dildir. Bu noktada yine eğitimimizin içerisinde biz bunları öğreniyor olacağız. Buradaki örneği biraz e, basitleştirerek biraz daha e, kodları tanımaya çalışacağız. Burada slash slash olarak gördüğünüz kodlar yorum satırıdır. Yani bunların kodsal olarak, olarak hiçbir anlamı yoktur. O yüzden ben öncelikle bunları siliyorum.
Yine şuraya geldiğimizde yoğun bir kod bloğu, e, komut satırı görünüyor. Burada tabii ki ilk etapta Google ekibi bunu bizim Flutter ekibi bunu bizim için açtığından dolayı bize e, genel anlamda hangi kısmın ne işe yaradığı konusunda bilgi vermeye çalışıyor. Şöyle ki şu komut satırlarını sildim ve yukarıya doğru gelmek istiyorum. Bakın uygulamamız şöyle emülatörü de açtığımız zaman bir yandan bakın uygulamamızda basit bir widget denilen mantık kullanılıyor. Yani aslında sizin şurada gördüğünüz işte Flutter Demo Homepage yazan kısım veya sizin burada gördüğünüz text, burada gördüğünüz sayı veya burada gördüğünüz artı tuşu, buton hepsi birer widget'tir. Siz aslında ekrana bunları yerleştiriyorsunuz ve bunlar hiyerarşik bir düzende yerleştirilir. Bakın burada örneğin basit bir e, My Homepage şeklinde widget tanımlanmış. İşte Flutter Demo Homepage deniyor diyor. Biz bunu ilk Flutter uygulamam olarak değiştirelim. Ve Ctrl S ile bastığım zaman burada hot reload dediğimiz bir durum çalışıyor. Yani Flutter'da çok güzel bir özellik var. Siz kodunuzda bir değişiklik yaptığınızda o ilk uygulamayı bir daha ilk kez açtığınızda e, geçen o süreyi bir daha yaşamayacaksınız. Bu çok güzel bir özellik ve ben şu yazıyı yazdığım anda ve Ctrl S ile kaydettiğim anda, yani sayfamı kaydettiğim anda ilk Flutter uygulamam şeklinde sonucu gördüm. Biraz daha aşağıya gittiğimiz zaman bakın burada temel programcılık bilgisine yönelik çalışmalar var. Mesela counter yani sayaç diye bir değişken tanımlamış. Biz yine eğitimde bunların hepsini size öğretiyor olacağız. Örneğin buradaki sayacımız sıfırdan başlamış. Ve sayacımıza her bastığımızda şurada bir fonksiyon var. O fonksiyon çalıştırılıyor. O fonksiyon nereden nerede çalıştırılıyor? Biraz daha aşağıya gittiğimiz zaman Floating Action Button'a karşılık geliyor. Yani Floating Action Button bizim şu sağ alttaki artı butonumuz. Ve bakın on press diyor. Yani basıldığında hangi fonksiyon çalışsın? Increment counter.
Yani bizim şuradaki increment counter fonksiyonumuz çalışacak. Bakın, artı artı. Bu da yine eğitimde öğreneceğimiz Dart dilinde değişkenimizi, sayısal değişkenimiz olduğu için int tam sayı demek, onu bir bir arttıracaktır. Örneğin ben bunu counter eşittir counter artı on dersem bu şu anlama geliyor. Sayacımızı on on arttır demek. Yine sayfamı kaydettim. Artı tuşuna bastığım zaman dikkat edin, bu sefer on on artıyor. Şu an bir mobil uygulama, basit bir mobil uygulamayı aslında görmüş olduk. Ve bu uygulamamız artık farklı platforma yüklenmek için hazır. Örneğin Google Play'de rahatlıkla bu uygulamayı yayınlayabiliriz. İşte eğitimimiz içerisinde hem bunu hem de daha ileri örnekleri tabii ki görüyor olacağız ve eğitim sonunda kendi Flutter uygulamalarınızı profesyonel şekilde yazabiliyor olacaksınız.